Dünyanın dört bir yanından teşrif eden İslam dünyasının değerli alimleri, ekran başında bizi izleyen aziz milletimiz, siz değerli genç kardeşlerim, bu tevhid şölenini, kardeşlik şölenini, bu birlik ve beraberlik gecesini bize yaşatan değerli üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş, Ehli Beyt aşkına, Ehli Beyt gecesine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kimimiz Hanefi, kimimiz Şafi, kimimiz Caferi, kimimiz Alevi, kimimiz Sünni, kimimiz Şii. Bugün şöyle dünyaya nazar ettiğimizde değişik yerlerde, değişik mezheplere ve meşreplere mensup din kardeşlerimizin yaşadığını görüyoruz. Zaten İslam günümüze kadar hem fıkhi hem manevi sahada farklı mezhep ve meşrepler yoluyla yaşanarak gelmiştir. Bu noktada şu soru sorulabilir. Hangisi daha üstündür? Cenab-ı Hak Hucurat Suresi 13. ayette üstünlük ancak takva iledir buyuruyor ve noktayı koyuyor. Değil mi ki hepimizin gayesi Allah'a kulluktur, Muhammed Mustafa'ya ümmet olmaktır? Öyleyse bu manada mezhep ve meşreplerin farklılığı İslam'ın zenginliğini ve Allah'ın rahmetini gösterir. Her ne kadar birbirlerinden farklı görünseler de temelde hepsi birdir. Çünkü hepsinin gayesi Allah'a vuslattır, Allah'a kulluktur, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olmaktır. Bu sebepledir ki hangi gerekçeyle olursa olsun İslam ümmetini birbirine düşürmeye çalışanlar Peygamber Efendimizin ifadesiyle ya Deccal'dir ya da onun askerleridir. Ve her kim kardeşler arasında birliği, beraberliği sağlama gayretinde olursa onlar da yine Peygamber Efendimizin ifadesiyle Mehdi'nin askerleridir. Hem Sünni hem Şii geleneğinde ahir zamanda Peygamber Efendimizin soyundan gelecek olan Mehdi Aleyhisselam'dan bahsedilir. Bugün dünyanın dört yanında Müslümanlar zulüm görüyor. İnsanlık malın adaletsiz dağıtılmasından dolayı açlık ve sefaletten ölüyor. Oysa Mehdi Aleyhisselam döneminde akan kan duracak, gözyaşları dinecek, kuzu kurttan kaçmayacaktır. Ama bütün bunların olmasından önce Mehdi İslam ümmetini tek bir çatı altında bir ve beraber kılacak, kardeş yapacaktır. Sık sık sorarız. Neden Müslümanlar bu halde diye. Hep gözyaşı bizde, hep akan kan bizde, hep ezilen biziz. Ne zaman bu durum son bulacak?
Bu sorunun cevabını yine Peygamber Efendimiz veriyor. Başta söylediğimiz gibi bir ve beraber olacağız. Kimin etrafında? Ehli Beyt'in etrafında. Şunu unutmayalım. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde şöyle buyurmuştur. Size iki emanet bırakıyorum. Birisi Kur'an, diğeri Ehli Beytimdir. Onlara sımsıkı sarılırsak Hazreti Fatıma'nın etrafında, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in yanında, Hazreti Ali'nin şahsında, Şiisi, Sünnisi bir ve beraber olduğumuz gün biliniz ki bu zulüm bitecek ve hadislerde müjdelenen dönem gelecektir. Bu manada Sünni gelenekte doğmuş olan ama Ehl-i Beyt aşkıyla bütün İslam alemini kucaklayan Profesör Doktor Haydar Baş'ın gönlü bu birliğe açılan bir kapıdır. Biz Müslüman Türk gençliği olarak Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın bu birlik ve beraberlik çalışmaları içinde bulunmaktan gurur duyuyoruz. Çünkü çok iyi biliyoruz ki bugün Hazreti Hüseyin Efendimiz olsa, Hazreti Hasan Efendimiz olsa, Hazreti Ali Efendimiz olsaydı onlar da aynını yapacaklardı. Bu duygularla gecemize teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, hürmetler sunuyor, hepinizi Hakk'a emanet ediyorum.